iki bin yirmi iki model Peugeot iki yüz sekiz Prime Selection aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Yol bilgisayarı, tema vesaire hepsini açtık. Kumandadan cam indirmeyi açtık. Bunlarda kapatma vardı, cam indirme yok. Cam indirmeyi gösterelim size şöyle. Basılı tutuyoruz. Camlarımız inecek şimdi. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde iniyor. Normalde bu özellik yoktu. Diğer yaptığımız özellikler sayfamızdan bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun diyelim. iki bin yirmi iki model Peugeot iki yüz sekiz aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Ee, aracımız Prime Selection paketi. Yol bilgisayarı multimedyada görünmesini açtık. Şöyle gösterelim size. Yol bilgisayarın iç menüsü yoktu burada. Artık var. Buradan kontrol edebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Ayrıca tema aktivasyonu da yaptık. Bu araçta hiç tema yoktu. Artık temalar var. Buradan renkleri değiştirebiliyorsunuz. Ee, araç hayalet ekran olmadığı için sadece multimedya renkleri değişiyor. Ondan sonra kumandadan cam indirmeyi de açtık. Araçta spor modu olmadığı için, e, girip kontrol olmadı. Diğer açtığımız özelliklere yaptığımız uygulama sayfamızdan bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun diyelim.